Ters Laplace dönüşümü. Ters Laplace dönüşümü. Şimdi Laplace dönüşümü ne yapıyordu arkadaşlar? Bizim sinyalimizi S'ye bağlı bir ifadeyle eşleştiriyordu. Buna Laplace dönüşümü. Yaptığı iş buydu. Ters Laplace dönüşümü ne yapacak? Elimizde bir Laplace dönüşümü varsa acaba bu kimin Laplace'ıdır? Bu kimin Laplace'ı? Ters Laplace dönüşümü de bize bunu söyleyecek. Ve biz bunu şu şekilde gösteriyoruz. Xt eşittir. Şöyle ters Laplace anlamında eksi bir işareti koyarak X S şeklinde gösteriyoruz arkadaşlar. Ters Laplace dönüşümü buymuş. Peki şimdi sorumuz şu. Ters bir sinyalin ters Laplace'ını nasıl hesaplayacağım? Bir sinyalin ters Laplace'ını nasıl hesaplayacağım? İşte UT'nin Laplace'ını ya da işte delta T'nin Laplace'ını ne bulmuştuk? 1 bulmuştuk. İşte 1 kimin Laplace'ıdır? Mesela bunu nasıl bulacağım? Ya da 1 bölü S kimin Laplace'ıdır? İşte T çarpı UT'nin Laplace'ı vardı. 1 bölü S kare falan diye. Bunlar kimin Laplace'ıdır? Onları nasıl hesaplarım? Soru işareti bu. Şimdi bunun çeşitli metotları var. Birincisi arkadaşlar, direkt tersini bulan bir formülümüz var. Şu şekilde tanımlanıyor. Xt eşittir 1 bölü 2 pi j c eksi şu şekilde bir notasyonla gösterilmiş. J sonsuz c artı j sonsuz büyük x s e üzeri st ds şeklinde ifade edilen bir integral. Bu integrali hesaplayarak bir sinyalin ters Laplace'ını bulabiliriz. Fakat bu integrali hesaplayabilmek için bizim kompleks fonksiyonlar teorisini bilmemiz gerekiyor. Yani böyle bir ders var, bunu almamız gerekiyor. Biz bu dersi almadığımız için biz bu metodu kullanmayacağız. Yani bu formülü kullanarak ters Laplace hesabı yapmayacağız. Çünkü buradaki S kompleks bir değişken olduğu için böyle bir integralin nasıl hesaplandığını bilmiyoruz. O ayrı bir dersin konusu. Kompleks analiz diye bir ders var. Bizim lisansta aldığımız bir ders. Elektrik elektronik mühendisliği bölümlerinde de bazı bölümlerde okutuluyor. Onu ancak bildikten sonra bunu hesaplayabiliriz. Dolayısıyla bu metodu geçiyoruz. İkinci metot tabloyu kullanarak. Tablo kullanarak.
Ters Laplace bulma. Tablo kullanarak ters Laplace bulma. Şimdi Laplace lineer bir dönüşüm olduğu için ters Laplace'da da yine lineerlik geçerli olacak. Aslında biraz önce yaptığımız sistem gibi düşün. Hani biraz önce örnekler çözdük ya. İşte burada yaptık mesela. Bundan önceki örnekte yaptık. Mesela şöyle bir ifade, şöyle bir ifade kimin Laplace'ıdır diye. Daha doğrusu onu demeyeyim de şunu diyeyim. Onun çünkü farklı bir şey. Şöyle bir ifade kimin Laplace'ıdır diye sorduğunda işte bu e üzeri eksi 2t ut'nin, bu da e üzeri eksi 3t ut'nin. Dolayısıyla ikisinin toplamının Laplace'ıdır şeklinde cevap verebiliriz. Bu tablo kullanarak bulma metodu, yani tabloları kullanarak bir dönüşümün ters Laplace'ını bulabiliriz. Üçüncüsü kısmi kesirlere ayırma ya da basit kesirlere ayırma. Hani geçen yıl integral hesabında da görmüştük. Peki en çok kullanılan yöntem bu aslında. Nasıl? Yani diyelim ki Laplace dönüşümü şu şekilde tanımlansın. Ns bölü ds böyle tanımlansın. O zaman bunu şu şekilde yazabiliriz. K çarpı en genel hali S eksi Z1 S eksi Zm bölü S eksi P1 S eksi PM şeklinde basit kesirlere ayırabiliriz arkadaşlar. Şimdi burada tabii yine birinci sınıftan hatırlayın, geçen yılda anlatmıştık kısmi kesirlere ayırma başlığından. Bunun da farklı durumları vardı. Neydi o durumlar? Mesela birincisi paydayı sıfır yapan değerler birinci dereceden bir ifade ise bunu biz sinyal işlemede şöyle bir terim kullanıyoruz. Basit kutup durumu. Çünkü paydayı sıfır yapan değerlere kutup noktası diyoruz ya. Basit kutup durumu. Yani diyelim ki kutuplarımız S eksi P1 şöyle yazalım. Yani diyelim ki buradaki ds şu şekilde S eksi P1 S eksi P2 nokta nokta S eksi Pn biçimindeyse o zaman XS'i şu şekilde basit kesirlerine ayırıyoruz. C1 bölü S eksi P1 artı nokta nokta C N bölü S eksi Pn şeklinde. Hemen buna bir örnek vermek istiyorum. Örnek. O zaman ne demek istediğimi anlayacaksınız. Mesela diyelim ki bizim XS şöyle bir ifade olsun. 2S artı 3 bölü S kare eksi S eksi 2. Bunu basit kesirlerine ayırarak şu hale getirebilir miyiz? Bakalım. Ne diyeceğim? 2S artı 3 bölü S kare eksi S eksi 2 eşittir. C1 bölü Biz tabi AB kullanıyorduk. Fark etmez. Burada C1 kullanmış kalsın. C1 bölü S eksi 2 artı C2 bölü S artı 1. Değil mi? Buradan da şunu yazıyorduk. 2S artı 3 eşittir C1 çarpı S artı 1 C2 çarpı S eksi 2. Buradan hatırlarsanız şey yapıyorduk arkadaşlar. S'e eksi 1 verdiğimizde C1'i buluyorduk. 2, 1. S'e, pardon C2'yi buluyorduk. Yanlış yazdım. Çünkü C1 yok oluyor. Ya bu kısa bir metot ama o metodu kullanmak zorunda değiliz. Şu şekilde düzenleyerek C1 artı C2 S, işte C1 eksi 2 C2, S'in katsayısını 2'ye, sabit olan da 3'e eşitleyerek de çözebiliriz. Ama burada pratik metot işe yarıyor. Ben o yüzden onu kullanacağım. S'e eksi 1 verirsem direkt C2 şöyle olur burası. Eksi 1 verirsem 1 eşittir eksi 3 C2 olur. O zaman C2 eksi 1 bölü 3 olur. Değil mi? Bakayım. S'e eksi 1 verdim. Burada 1 kaldı. Evet. Sonra S'e 2 veririm. S'e 2 verirsem burası 7 olur. 7 eşittir 3S. Dolayısıyla S 3C1 C1 de 7 bölü 3 olarak bulunur. O zaman ben bu ifadeyi şöyle yazabilirmişim. Eksi 1 bölü 3 S eksi 2 artı 7 bölü 3 S artı 1. Peki o zaman ben Laplace dönüşüm tablosunu kullanarak artık bu ifadenin Laplace'ına cevap verebilirim. Nasıl? Xt eşittir. Bu neydi? Eksi 1 bölü 3 e üzeri eksi 2t ut. Hatta eksi 2 değil artı 2t ut. Diğeri de 7 bölü 3 e üzeri eksi t ut olur. Demek ki arkadaşlar bu ifade bu sinyalin Laplace'ıymış. Bakın ters Laplace'ını bulmuş olduk. Tamam mı? Basit kesirlere ayırmanın nasıl uygulandığını böylece görmüş olduk. Yani basit kesirlere ayırıyoruz, bu hale getiriyoruz. Sonra da tabloyu kullanıp Laplace'ının ters Laplace'ını buluyoruz. Bu şekilde yazayım. Şimdi katlı kutup durumunda arkadaşlar tekrar ediyorum. Kutubun katlı olması anlamına geliyor. Yani paydanın köklerinin katlı olması anlamında. Diyelim ki DS'in bir çarpanı S eksi Pi üzeri n olsun. Veya n, evet n olsun, tamam. R olsun, şeyle karışmasın diye ben değiştireyim dedim. R olsun, tamam. O zaman arkadaşlar bakın XS'i şu şekilde yazabiliyoruz. XS'i şöyle yazabiliyoruz. Lambda 1 bölü S eksi P1 artı lambda 2 bölü S eksi P1'in karesi artı lambda R bölü S eksi P1'in R kuvveti. Yani o çarpanın kuvveti neyse o kuvvete kadar açıyoruz arkadaşlar. O kuvvete kadar açıyoruz ve lambdaları buluyoruz. Burada lambdalar için de şöyle bir formül var. Onu da yazayım. Tabii ki bu formülü kullanmak zorunda değiliz ama çok fazla çarpan olursa işimizi kolaylaştıran bir formül. 1 bölü k faktöriyel, yani lambda r eksi k'yıncı terimin ne olduğunu söylüyor bize. 1 bölü k faktöriyel dk bölü dsk s eksi pi üzeri r xs s'in pi'deki değeri. Yani şu ifadenin türevini alacağız. Şu ifadenin türevini alacağız. Tabii k'lar belli olacak hepsi. Oradan r değerlerini bulacağız. Ama bu formülasyon yani biraz karmaşık bir formül. Çok kullanılmıyor. Biz daha çok direkt manuel hesapla yapabiliyoruz. Fazla çarpanlar olursa tabii manuel hesap işe yaramaz ama genelde manuel hesapla işe yapabiliyoruz. Bir örnek yapayım. Örnek. XS şöyle bir sinyal olsun. 2 bölü S eksi 3'ün karesi olsun mesela. O zaman ben bu sinyali işte arkadaşlar şu şekilde yazabiliyorum. Bu acaba sinyal diyorum, yanlış söyledim. Laplace olsun. Bu kimin Laplace'ıdır? Hangi sinyalin Laplace'ıdır? Bakın şöyle yazabilirim bunu. Lambda 1 bölü s eksi 2 artı lambda 2 bölü s eksi 2'nin karesi. Şimdi küp deseydi artı s eksi 2'nin küpü diyecektim. 4 deseydi artı s eksi 2'nin 4. kuvveti diyecektim. İşte burada şu kuvveti atıyorum 20 yaptığınızı düşünün. Kaç tane çarpan geleceğini artık hesaplayın. O denklemi çözmek de oldukça zor olur. Onun yerine işte öyle durumda şu formül kullanılabilir. Biz şimdi burada formül kullanmamıza gerek yok. Yine payda eşitleyeceğim. Şunu s eksi 2 ile çarpayım. O zaman 2 eşittir lambda 1 çarpı s eksi 2 artı lambda 2 olur. Lambda 2 olur. Bunu biraz düzenlersek lambda 1 s eksi 2 tane lambda 1 artı lambda 2 olarak bulunur. Gerçi bu çok şey olmadı. Şu payı biraz daha şöyle yazayım. 2s artı 1 olsun. Çünkü yoksa zaten kesirlerine ayrılmış oluyor. Böyle olsun. Çok affedersiniz. O zaman lambda 1 dediğim 2 çıkar. Eksi 2 lambda 1 artı lambda 2 dediğimde 1 çıkar. Lambda 1 yerine 2 yazarsam lambda 2 de ne olur? Eksi 3 olarak bulunur. Değil mi? Öyle oluyor. 2 yaz. Yok, 5 oluyormuş pardon.
Lambda 2 de 5 olarak bulunur. O zaman bunun basit kesirlere ayrılmış hali 2 bölü 2 bölü şuraya yazayım, xs eşittir 2 bölü s eksi 2 artı 5 bölü s eksi 2'nin karesi. Peki bu kimin Laplace'ıdır dersek o zaman xt eşittir ne olacak? E üzeri 2t ut birincisi artı şimdi 5, ha bir de ikisi var. 2'yi de yazayım buraya. 1 bölü s eksi 2'nin karesi. Bu kimin Laplace'ı? Hemen tablomu açıyorum. Tablom bu değildi. Şöyle bulabilirsem. Heh. Tablo buydu arkadaşlar. Yok, bu da değildi. Evet, buldum. Tablo buydu. Bakın şu. 1 bölü s artı a'nın karesi. Şimdi bizdeki ne? Bizdeki ne? 5 bölü s eksi 2'nin karesi. Şimdi onu açalım tekrar. A dediğim eksi 2. Pardon, A dediğim 2. A dediğim 2. O zaman t çarpı e üzeri eksi 2t ut olacak. T çarpı e üzeri eksi 2t ut olacak. Bir de başına 5 çarpanı gelecek. Bakın ters Laplace'ını bulmuş olduk. Tamam, yani tabloyu kullanıyoruz yine ama önce tabii ki basit kesirlere ayırıyoruz. Bir başka durum arkadaşlar payın derecesinin paydadan büyük olması. Tamam mı? Yani biz buna ne demiştik? Uygun olmayan rasyonel ifade. XS uygun olmayan rasyonel ifade ise. Siz bunu arkadaşlar yani m büyük eşit neyse bu uygun olmayan rasyonel ifadeyi işte şey gibi düşünün. Hani matematikte görüyoruz ya, payının derecesi paydasından büyük olan rasyonel polinomlarından oluşan rasyonel ifade. Böyle düşünün. Tamam mı? Bu durumda ne yapıyoruz? Oradan hatırlarsanız polinom bölmesi yapıyorduk değil mi? Polinom bölmesi. Orada polinom bölmesi. Burada da uzun bölme demiş. Bu derste uzun bölme demiş. Uzun bölme. Biz bunu polinom bölmesi olarak biliyoruz. Aklımızda da böyle kalsın. Uzun bölme. Yani XS eşittir NS bölü DS ise o zaman ben bunu şöyle yazabilirim. Bölüm artı kalan bölü bölen. Yani şöyle düşünün. Diyelim ki NS'i DS'e böldüm. Bölüm QS oldu. Kalan da RS oldu. İşte onun yazılışı. Bunları yine basit kesirlere ayırmayı Kullanırken daha önce gördük. Limitte, türevde ve integralde bunları görmüştük arkadaşlar. Evet. Buna örnek verelim bir tane de. Mesela şöyle bir Laplace veresin bize. 3s eksi 2 bölü yok 3s küp eksi 2 bölü s kare eksi 2s eksi 3. Bu acaba kimin Laplace'ıdır? Bakalım bulabilecek miyiz? Yazıyoruz. 3s küp eksi 2 bölü s kare eksi 2s eksi 3. Bunu 3s ile çarpıyorum. Ne oldu? 3s kare eksi şu s küp pardon 3s küp eksi 6s kare eksi 9s oldu. Toplarsak şöyle daha doğrusu çıkarma yaparsak 3s küpler birbirini götürür. 6s kare eksi 9s artı 2 kalır. Doğru gidiyorum değil mi? 3s ile çarptım. 3s küp eksi 6s kare eksi 9s oldu. Çıkarınca da 6s kare eksi 9s artı 9s eksi 2 oldu. Hata yapmışız. Çünkü bunlar işaret değiştiriyor değil mi? Bu şu eksi oluyor, bu artı oluyor. Bu artı oluyor. Dolayısıyla böyle bir durum oluşuyor. Daha sonra 6 ile çarptım bunu. Bu da 6s kare eksi 12s eksi 18 oldu. Yine çıkartırsak işte 6s kareler birbirini götürdü. 21s eksi 20 kaldı. O zaman ben bunu şöyle yazabilirim. 3s artı 6 artı 21s eksi 20 bölü 21s eksi 20 bölü s kare eksi 2s eksi 3. Buradan sonra da ne yapacağız? Şunu bir de basit kesirlerine ayırmamız gerekiyor. Yani 25s eksi 20 bölü s kare eksi 2s eksi 3'ü şöyle yazmam lazım. C1 bölü s eksi 3 artı C2 bölü s artı 1. Buradan da ne olur? 21s eksi 20 eşittir C1 çarpı s artı 1 artı C2 çarpı s eksi 3. Yine s'i eksi 1 seçersem şura ne yapar? Eksi 41 eşittir. Eksi 4 C2. O zaman C2 41 bölü 4'müş. S'i 3 seçersem o zaman da 63 20 çık 43 eşittir 4 C1. O zaman da C1 43 bölü 4'müş. Tamam mı? Dolayısıyla ben en son sinyali şu şekilde yazabilirim. XS eşittir 3S artı 6 eksi 41 bölü 4 bölü S eksi 3 şöyle daha kolay olmaz mı? 43 bölü 4 bölü S artı 1. S eksi 3 artı 43 bölü 4 bölü S artı 1. Dolayısıyla bunlarda kimin Laplace'ı olduğunu tespit edebilirsek arkadaşlar bu ifadenin ters Laplace'ını hesaplayabiliriz. Mesela şöyle bir örnek var arkadaşlar. Örnek XS sinyali şu şekilde Laplace dönüşümü şöyle verilmiş. S küp artı 2S kare artı 6 bölü S kare artı 3S. Bunu basit kesirlerine ayrıldığında tabii siz aradaki işlemleri yaparsınız. Şu çıkıyormuş. S eksi 1 artı 2 bölü S artı 1 bölü S artı 3. Şimdi bunun ters Laplace'ını hesaplıyoruz. O zaman xt eşittir. Bakın şöyle oluyor. Şimdi 1 bölü S artı 3'ün Laplace'ı 1 bölü 3'ün S artı 3'ün Laplace'ı e üzeri eksi 3t bölü ut idi. Tablodan bunu bulabilirsiniz. 2 bölü S'in Laplace'ı da 2 bölü S'in Laplace'ı da 2ut 2ut 1'in Laplace'ı eksi delta t, daha doğrusu 1 eksi delta t'nin Laplace'ı, yani 1 delta t'nin Laplace'ı. S de arkadaşlar delta t'nin türevinin Laplace'ıymış. Tamam mı? Bunu Laplace dönüşümün özelliklerinden görebiliriz. Bakın şuradan düşünün. Şu ifadeyi şöyle çekelim. Şimdi x s 1 olursa o zaman s çarpı xs ne olur? S olur. XS'in 1 olması demek ne demek? XT'nin delta t. Delta t olması demek. Tamam mı? Peki bu özellik ne diyor? Diyor ki böyle bir şeyin Laplace'ı böyle bir şey XT'nin türevinin Laplace'ıdır. O zaman demek ki SX ST delta t'nin türevinin, daha doğrusu S delta t'nin türevinin Laplace'ı. O zaman şuraya yazalım. S delta t'nin türevinin Laplace'ıdır. Delta t'nin türevinin Laplace'ıdır. O zaman bir önceki örnekte de bu özelliği kullanarak arkadaşlar şunun 3 delta t türev, bu 6 delta t, bu e üzeri eksi, e üzeri 3t işte ut, bu da e üzeri eksi t ut olarak elde edilir.
Örnek XS eşittir 2 artı 2S e üzeri eksi 2S artı 4 e üzeri eksi 4S bölü S kare artı 4S artı 3 ve reel S büyük eksi 1'miş. Yakınsaklık aralığı da buymuş. Şimdi bize diyor ki bunun ters Laplace'ını bulunuz diyor arkadaşlar. Şimdi burada iş biraz karışık görünüyor. Nasıl? Bakın şunlar var. Değil mi? Bunlar biraz, biraz işimizi zorlaştırır. Bu şekliyle basit kesirleri ayıramayız. O yüzden şöyle bir şey yapalım. 2 bölü s kare artı 4s artı 3 artı 2s bölü s kare artı 4s artı 3 e üzeri eksi 2s artı 4 bölü s kare artı 4s artı 3 e üzeri eksi 4s. Şimdi yine o özellikleri hatırlarsak bakın bu bizim işimize yarayacak şu. Hani e üzeri eksi 2s eksi 4s diyor ya. O aslında kimin Laplace'ı? E üzeri S0 t'nin Laplace'ı. Yani mesela e üzeri eksi 4s diyorsa e üzeri eksi 4t çarpı xt olacak. Yani şunun Laplace'ını bulacağım. Laplace'ı diyorum, yine karıştırdım. Yani şunun ters Laplace'ını bulacağım. Şöyle diyeyim. Şuna x2s diyelim. X2s. Buna x3s diyelim. Buna da x1s diyelim. O zaman benim sinyalim şöyle olacak. Yani aradığım sinyal şu olacak. X1t artı e üzeri 2t x2t artı e üzeri 4t x3t. Bakın tekrar açayım bu tabloyu. Tablo bana ne diyor? E üzeri eksi st sıfırsa, yani mesela e üzeri eksi işaretleri yanlış mı yaptık? Hemen bakalım. Evet. Yok, doğru yapmışız. Tamam. E üzeri eksi s t0 sa s0 ise diyor. Bakın buradaki t0 işte şey oluyor. Oradaki 2 ya da 4 oluyor. O zaman e üzeri 2t xt ya da e üzeri 4t xt oluyor. O zaman benim aslında bu e üzeri eksi 2s, e üzeri eksi 4 ile ilgili bir sorunum kalmadı. Sadece şu ifadelerin ters Laplace'larını bulmam gerekiyor. Bunları da arkadaşlar tek tek hesaplamanız lazım. Basit kesirleri ayırmamız gerekiyor. Bakın şöyle oluyormuş bu da. XS eşittir 1 bölü S artı 1 artı eksi 1 bölü s artı 1 eksi 1 bölü s artı 3. Daha sonra diğeri de eksi x2 s'i de ayrıca hesaplamamız gerekiyor. Neyse şöyle yapayım ben. Çünkü bu uzun bir işlem. Siz yapabilirsiniz. Yani artık daha öncekilerde yaptığım için öğrendiniz. Bunları basit kesirlere ayırmanız gerekiyor. Bunları basit kesirlere ayırdığımızda arkadaşlar şöyle bir şey çıkıyor. Şöyle bir şey çıkıyor. X1t dediği e üzeri eksi t eksi e üzeri eksi 3t ut. Yani demek ki 1 bölü s artı 1, 1 bölü s artı 3. O anlama geliyor. Artı e üzeri eksi, şöyle eksi de var önünde. Eksi e üzeri eksi t artı 3 e üzeri eksi 3t. Bir de e üzeri 2t'si var bunun. Ut ve artı <clears throat> x3 de şöyle çıkıyormuş. 2 tane e üzeri eksi t eksi e üzeri eksi 3t ve e üzeri 4t ut şeklinde çıkıyor. Bu e üzeri t'leri de içeriye dağıtırsanız arkadaşlar hepsini ut parantezinde yazabilirsiniz. Ya da şöyle de yapabilirsiniz. Bakın kitapta böyle yapmış. Ya da bunları direkt ut eksi 2, tamam mı? Bunu da ut eksi 4 diye yazabilirsiniz.